Selam millet. Yine tertemiz bir havada ve bir inceleme videosunda beraberiz. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Hatsan H bin dokuz yüz on bir modelini inceleyeceğiz. Hadi geçelim. Genel özelliklerine bakarsak dışı metal görünümlü ama sadece üst kızağı metal, altı plastik bir şekilde tasarlanmış. Bunun haricinde maksimum namlu çıkış hızı üç yüz seksen F P S, pellet atan bir model, şarjörü değişik bir model. Genelde havalı tabancalarda tercih edilen çelik bilye. Ama bu pellet atan modelleri de Hatsan bir güzellik getirmiş. Bu şekilde şarjörde revolver tarzında aslında. Şuraya mermileri yerleştiriyorsunuz teker teker. Sonra altı tane üste, altı tane alta. Sonra bunu döndürüyorsunuz ve on iki adet atış yapabiliyorsunuz. Gamo'nun aslında pellet atan modelleri var mesela. Onda direkt namluyu çıkartıp oraya koyuyorsun. Ya da mesela bu şarjöre konulan kısmı, e, şuraya yerleştirilen modeller var. Umarex C P doksan dokuz muydu? Herhalde o. Mesela onda öyle. Bu bence daha gerçekçi bir model olmuş. En azından şarjörden beslemeli olduğu için benim de hoşuma gitti. Tabancamızda blowback yok. Şurada bir emniyet mandalı var. Horozu hareketli gibi ama sadece atış esnasında şöyle yere gidip geliyor. Blowback yok ama şöyle bir güzellik yapmışlar görüntüde. Çift tetikli bir mekanizması var. C O iki ile çalışıyor. Şöyle tüplü. Tabancada kullandığım pellet, bunda Spot On diye bir model var. Ya da Hunting'in de var dört buçuk milimetre. Bunları da kullanabilirsiniz. Önce tabancanın tüpünü takıyorsunuz. Ekollerde olduğu gibi alttan alyanla. Ondan sonra şu parça çıkıyor. Bunu çıkartıyorsunuz ve içine teker teker dolduruyorsunuz. Pelletleri taktıktan sonra şöyle bir döndürüyorsunuz. Bakın.
Ee, takarken şuraya takıp sonra hafiften bastırmanız lazım. Rahat bir şekilde dönmesi lazım ki mekanizma çalışsın. Evet, tabancanın pelletlerini yerleştirdikten sonra şu kısma şöyle takıyoruz. Artık atışa hazır. Bu tabancaların en önemli özelliklerinden bir tanesi yivli olması. Şimdi ekolde yiv set olmadığı için tabancanın B B'leri çok sapıyordu. Ama bunda yiv set olduğundan dolayı daha hassas atışlar yapabilirsiniz ve antrenmanlarınızda da daha doğru sonuçlar alabilirsiniz. Bu yönden güzel. Bakıyorum şu anda altı metre uzaklığında hedefe atışa başlıyorum. Arada mesela böyle bozuk pelletler çıkabiliyor. Onlar atışı zorlaştırıyor. Onlara dikkat edin. Atmazsa zorlamayın. Evet, bitti. Paslanmışım ya. Harbi paslanmışım. Evet, bitti. Şimdi bu pelletlerin bir güzel özelliği de attığınız yerde eğer sert malzeme ise yapışıp kalıyor. Eğer zaten yumuşak malzeme ise delip geçiyor. Bu yüzden sekme özelliği pek yok. Ama yine de önlem olsun diye e, yakından atış yaparken, yakından uzağa doğru gelirken ben yine gözlüğümü taktım. Başlıyoruz. Bu arada hemen silahın size yakından da bir çalışmasını göstereyim. Bu şekilde yirmi beş yirmi altı tane falan isabet var on metrede. Küçük bir hedef kullandım. Özellikle isabeti görebilmeniz için. Şimdi biraz daha hedefi büyütüp atış yapacağız. Öyle atacağız yani. E, tabancayı kullanırken bana göre dezavantajlarından bir tanesi altının plastik, üstünün metal olmasından dolayı tabanca, bakın hmm, şöyle göstereyim, çok dengesiz. Yani öne doğru biniyor. Bu birazcık atışlarınızı etkileyebilir. Etkilemese bile elinizin alışması lazım.
Evet. Evet. Yaklaşık olarak kaçıncı şarjör? Beşinci şarjör. on iki beş altmış tane attım. Hala gayet sağlıklı bir şekilde atışı yapıyor. Tüp kullanımı da güzel bence. Evdeyiz, canımız sıkılıyor. Gelin köye kardeşim. Bunu alın. Atışınızı yapın. Bu kadar basit. Gayet de güzel, hoş. Bu şekilde antrenman yapabilirsiniz. Genelde göğüs attıklarımın hepsi gövdede toplanmış. Kafaya isabet ettirmişim. Ama kaçanlar da var tabii ki. Ama genel olarak gerçekten güzel ve kendinizi görebileceğiniz bir tabanca. Evde bulunduğumuz dönemlerde bahçede atış yapmak istiyorsanız gayet yeterli, kendinizi görebileceğiniz ve geliştirebileceğiniz bir tabanca. Blowback olsa tadından yenmezmiş ama maalesef yok. Böyle tabancamız böyle. Videomuzun sonuna geldik. Tabancamızla alakalı, diğer tabancalarla alakalı ya da havalı tabancalar ve atıcılıkla alakalı sorularınızı hem yorumlardan hem de Instagram hesabımdan sorabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere.